Sevgili gençler, ben bugün sizlere adım adım çarpanlara ayırma nasıl yapılır, nasıl kolay öğrenilir onu anlatacağım. Bugün ilk defa gruplandırmayla çarpanlara ayırmayı göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, burada iki a kare, iki a kare, a kare demek a çarpı a, üç a üç çarpı a. Baktığımız zaman her ikisinde de a'lar ortak. A parantezini aldığım zaman burada iki a kalır. Burada üç kalır. Aradaki işaret şurada ne varsa o arkadaşlar. Geldik buraya x kare x çarpı x. altıyı da üç çarpı iki olarak düşünürsek arkadaşlar. üç x üç x. Her ikisinde de ortak. üç x parantezini alıyorum. üç x parantezine buradan x gelecek. Buradan iki gelecek arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman a kare a çarpı a. A B de a çarpı b. Her ikisinde a'lar ortak. A parantezini aldım. Bundan dört a gelecek. Diğerinden b gelecek. Aradaki işaret eksi. Geldik buraya. X kare x çarpı x. X çarpı y. Baktığımız zaman x'ler ortak. X parantezinde x artı üç y. Baktığımız zaman x'ler üç x çarpı x çarpı x. X kare x çarpı x. iki x iki çarpı x. Baktığımızda her birinde x ortak. X parantezini aldım. Burada x çarpı x kaldı. X çarpı x x kare. Bunda x kaldı. Eksi iki arkadaşlar. Burada hazır verilmiş. X artı y'ler ortak. X artı y parantezinde. Bundan iki gelir. Diğerinden a gelir. Aradaki işaret eksi. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar iki çarpı a çarpı b çarpı c. Burası a çarpı b. Baktığımızda a ve b'ler ortak. A çarpı b parantezini alıyorum. Buradan iki c geldi. Burada a çarpı b dışında bir ifade olmadığı için bir gelir diyoruz arkadaşlar. Buna baktığımızda bunun her birini üç x kare üç çarpı x kare altı üç çarpı iki x dokuz üç çarpı üç. Her birinde üç ortak. üç parantezini alırsam x kare eksi iki x artı üç. A kare a çarpı a çarpı b. B kare b çarpı b. A çarpı b'ler her ikisinde ortak. A çarpı b parantezinde. Buradan dört a gelecek. Diğerinden de b gelecek. dört a eksi b. Buraya geldiğimde A kare a çarpı a. dört a dört çarpı a. A'lar ortak. A parantezinde a eksi dört olur arkadaşlar.
Geldik buraya x kare x çarpı x çarpı y. Y kare y çarpı y. Baktığımızda x çarpı y'ler ortak. X çarpı y parantezinde. Buradan a çarpı x ax. Buradan da a çarpı y gelir. A y. Burada a'lar da ortak. A'yı da alırsak a x y. Buradan x, diğerinden y gelecek arkadaşlar. Buraya baktığımızda B C'ler ortak. B C parantezinde bundan iki A gelecek. Diğerinden üç gelecek. Sayısal örnekte yirmi yedinin karesi yirmi yedinin karesi ortak. Bir de otuz beşi beş çarpı yedi diye alırsak arkadaşlar. yirmi beşte beş çarpı beş. beş çarpı yirmi yedinin karesi ortak. Parantezin içinde. Diğeri yedi eksi beş. yedi eksi beş iki. iki çarpı beş on. on çarpı yirmi yedinin karesi. yirmi yedinin karesi yedi yüz yirmi dokuz. on çarpı yedi yüz yirmi dokuz yedi bin iki yüz doksan yapar arkadaşlar. Buraya baktığımızda yüz on bir ortak bu ikisinde yüz on bir parantezinde iki yüz otuz dört eksi yüz on dört. iki yüz otuz dörtten yüz on dört çıkarsam yüz yirmi kalır. yüz on bir çarpı yüz yirmi eksi yüz on çarpı yüz yirmi. yüz yirmiler ortak. yüz yirmi parantezinde bundan yüz on bir, diğerinden yüz on gelir. yüz on birden yüz on çıkarsak bir. bir çarpı yüz yirmi. yüz yirmi olur arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman bakın yirmi bir, üçünde dolan yirmi iki var. Öncelikle yirmi iki parantezini alırsam yirmi bir çarpı yirmi üç, yirmi üç çarpı yirmi dört artı yirmi üç çarpı yirmi. Burada yirmi iki parantezinde yirmi bir çarpı yirmi üç dört yüz seksen üç yapar. yirmi üç çarpı yirmi dört beş yüz elli iki yapar. üç çarpı yirmi altmış yapar. dört yüz seksen üç artı altmış beş yüz kırk üç. beş yüz kırk üç eksi beş yüz elli iki eksi dokuz. yirmi iki çarpı eksi dokuz.
yirmi iki çarpı eksi dokuz dokuz yüz doksan sekiz yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çarpanlara ayırmayı adım adım anlatacağım. En kolay yolla, en kolay nasıl o şekilde anlatmaya çalıştım. İlk olarak gruplandırmayla çarpanlara ayırma anlattım. Bu tür videolara devam edeceğim. Devamı için beğeni yapıp yorum yapabilirsiniz. İyi günler dilerim.